Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir de brookhaven gizli yerlerini göstereceğim. Konuşamıyorum. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar deliyoruz böyle. Buradan öğrenci oluyoruz. Öğreticidir.
Sen dört bacaklı. Do you speak Türkçe? What dedin gülüm?
Ondan sonra buradan böyle ilerliyoruz. Ne yapıyoruz? Dur. Ne yapıyoruz? Evet, içeri diyoruz böyle. Sonra bunu alıyoruz böyle elimize. Böyle. Bunları bir şey ne yapıyorduk biz? <laughs> Şöyle diziyoruz buralarda. Ne yapıyorduk? Unuttum. Tuvalete çıkıyorduk galiba. Ne yapıyordum ben unuttum. Ondan sonra tuvalete de dönüyorduk. Elimize şey alıyoruz. Nerede lan bu? Sas. Ha, tamam, saslı alıyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Bunları temizleye temizleye diyoruz böyle. Toz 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 toz. Toz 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 toz. Anasını. Duvara çarpmasa da olmaz. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya dönüyoruz böyle, her yeri temizliyoruz böyle. Köşelere meseleye. Bu biraz uzun sürecek, ben bunları yapıp deneyeyim. Evet, şöyle gidiyoruz. Şöyle diyorduk değil mi? Böyle dedikten sonra çıkıyoruz böyle. Ondan sonra su hangi tapıydı? Boyumuzu küçültüyoruz. Evet, boyumuzu küçültüyoruz. Benim boyum uzun olduğu için bilmiyorum ki ben bunu. <laughs> Değil söyler. <laughs> Değil söyler. Arkadaşlar bu dizem olmuyor. <laughs> Bu dizem olmuyor yani, denemeyin. Ben de internette doyum. İnternette doyduğu şeyleri sakın yapmayın. Şimdi buradan dönüyorsun böyle. Nerede o? Şunu alıyoruz. Böyle. İçeri diyoruz da ben buradan düşmem değil mi? Heh, tamam, açalım. Tapuyu <laughs> ya anasını. Şimdi ne yapıyorduk? Neredeydi? Ah, evet, burasıydı değil mi? Sonra şey yapıyoruz. Onu evet. Ya işte takmayın daha. Ben böyle daldım. Neler?
Indira Gandhi yapacaksın değil mi? Çakal.
Aa, ben hala böyle kaldım. Ben bunu düzeltip duruyorum. Evet, şimdi diyorsunuz böyle böyle. İçeri diyemiyoruz daha çok. Şöyle diyoruz. Şunları kapatıyoruz. Nerede? Tamam, böyle yapıyoruz ona. Bir açıp bir kapalı orada yani. Ondan sonra su üstte çıkıyorduk. Sonra uyutulu alıyoruz. Bir şey açalım ben. Şu uyutulumu ne alayım? Evet, aldı uyutulumunu. Ondan sonra böyle şurası açtı.
Evet arkadaşlar, şimdi burası böyle açıp bırakıyoruz. Ondan sonra buraya yukarı çıkıyoruz. Buraya atlıyoruz böyle yodot. Yodot da takılıyor. O zaman şimdi üstüne atlıyoruz. 2 saat yapamadım böyle. Siz bu videoyu seyredeceksiniz. Nereydi? Evet arkadaşlar, yatağı şimdi böyle seyret da ben onları göstereceğim size. Böyle dizli bir yer oluyor. Buradan atlıyorsunuz. Ben de göstereyim bak. Tam olarak su yatağı koyduğum yere atlıyorsunuz. Tamam mı? O zaman şöyle daha tantaya gidelim.
Bildiğim yere getireceğiz.
Evet, şimdi böyle çıkıyoruz buradan. Ben çıkamıyorum daha doğrusu. Lan Tanta nereye gittin? Dur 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 deniyoruz. Ya tam. Ya nasıl çıktın sen oraya? Evet arkadaşlar, şimdi böyle diyorsunuz, ben şimdi şöyle aldım. Sonra geldim biraz. Ben burayı göstermiştim videomda ama der size şöyle bir daha göstereyim. Burası böyle değil aslında. Burası değil, burayı göstereceğim zannettim sanırım. Burada bir dizli yer var böyle. Burayı tam tam biliyordur tabii. Siz de biliyorsunuz da ben biraz geç aldım böyle videolar için. Daha da güncellemesi video gelecek tabii. Burada bomba falan var. Bomba. Burada işte o ne lan? İşte burada hemen şey var. Aa, ben unutmuştum, orada kamera vardı. Böyle. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ben de unuttum. Anasını nereye koyuyorum? Ha, devrilmiş bir yer. Buraya mıydı? Şöyle koyalım ama bir dakika ya. Heh, burası. Dolandırmayız umarım. Ha, çıktı. Evet. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Cipsi orada. Ne yapıyorsun? O ne? Anlatayım. Burada altı çok da yer. Evet, apartmana dalıyoruz böyle şimdi. Şöyle apartmana diyoruz. Sonra eve çağırıyoruz. Evet, şimdi çıkıyoruz buradan böyle.
Evet.
Dur. Arkadaşlar ben buraya bir tane YouTuber'dan gördüm. Şey, ne bota yaradı? Bir bota yaramıyor burası. O zaman diğer geçelim. Böyle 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 koyuyoruz. Benim zaten 200 sözüm var ki böyle 200 söz alıyor. Bunu deneyebilirsiniz. Oluyor. Arkadaşlar böyle bir videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız